Kral Game T R'den hepinize merhaba arkadaşlar, ben Furkan. Ee, bugün sizlere arkadaşlar Mine, Minecraft e, Bukkit Server kurulumunu göstereceğim arkadaşlar. Benim burada mesela. Ee, şuradaydı. Tekno yazarsam. Evet. Şu arkadaşlar Tekno Oyunun yani YouTube'da bir kanal. Onun linkini vereceğim aşağıda. Yani benim değil, ben upload etmedim. Böyle arkadaşlar size böyle şeyler veriyor. Bunlar. Bunları bir klasöre çıkartın. Şurada bir yere çıkarmıştım. Buradaydı herhalde. Bu muydu? Bir saniye. Burada bir şey daha vardı. Neyse bunu kullanalım şimdilik, gerek yok. Böyle çıkarıyorsunuz arkadaşlar. Hatta ben yeni bir yerde yapayım ya. Şimdi size hani göstermek için. Hemen şöyle bir yeni klasör açalım. Böyle bunları atalım. Şimdi hepsini tek tek deneyeceksiniz arkadaşlar. ikiyi deneyelim. Olmuyor. Sil. üç. Olmuyor. Genellikle bir çalışacak. Bende de bir çalışıyor biliyorum ama göstereyim. dört. Olmuyor. Siliyoruz. Tamam. Kaldı bir. biri açıyoruz. Bu yükleniyor arkadaşlar böyle. Gördüğünüz gibi bunda yükleniyor yavaş yavaş. Crash verdi nedense. Ha, I P yazmadık şuraya. Doğru. Amaç I P'nizi yazın yerine amaçı yazalım. Unutmayın yani. Buraya yazalım server I P'mizi. Buraya da ismini yazın. Kral yazıyorum, kapatıyorum. Online mode false, tamam. Buradan ayarladınız. Başlat açalım. Bazıları hani şunu açmaya çalışıyor. Şu CraftBukkit, onu ben tavsiye etmiyorum hani. Öyle de olabilir de. İşte ne bilmiyorum. Siz dördünde deneyin, onlar daha iyi yani. Ondan olmuyor CraftBukkit'ten. Bende olmadı yani. CraftBukkit'i tavsiye etmiyorum o yüzden. Hızlı hızlı. Şuralar yüklenene kadar ben durduruyorum. Evet, yüklendi arkadaşlar. Şurayı ka-, kapatabiliriz. Tamam. Buradan ayarları yaptık. Server açıldı şu anda. Buraya plugin ekleyebilirsiniz. Benim şurada mesela plugin paketim var. Gördüğünüz gibi, ama onu internetten bulabilirsiniz. Plugin paketleri yazın çıkar zaten. Böyle bunlar var. Ben de buraya atarsanız plugin'i, alın size plugin paketi. Ha, biliyorsunuz şuradan normal ayarlar, level, hani survivor falan yapabilirsiniz. Düz arazi map'i atarsanız olur. Onu da öğreteyim. Mesela düz arazi map atacaksınız içine. World'e geliyorsunuz. Buraları siliyorsunuz. Şu ikisini komple siliyorsunuz. Böyle.
İşte şunun içindekileri de silip sizin ekleyeceğiniz map'in içindekileri atıyorsunuz buraya. Ve sonra tekrar server açıyorsunuz, yeniden yükleniyor ve serverımız açılmış oluyor. Ee, bu kadardı arkadaşlar. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere, hoşçakalın.